Büyük Emir Ebu Nasroğlu Fahreddin Ebu Bekir'e dair. Bundan başka Büyük Emir Ebu Nasroğlu Ebu Bekir'in kabul ziynetiyle süslenmedikçe güzelleşmeyeceği için fikrimin gelini olan bu eser başını kaldırmayacak, yeis gözünü utanma ayağının üstünden ayırmayacak ve güzeller içinde görünmeyecektir. O büyük emir ki adaletli bir bilgindir, Allah'tan müeyyettir, muzafferdir. Saltanat tahtının yardımcısı, memleket idaresinin müşiri, fakirlerin sığınağı, gariplerin iltica yeri, fazılların hamisi, takva sahiplerinin dostu, Pars hanedanının iftiharı, saltanatın sağ kolu ve devlet büyüklerinin hakimi odur. Devlet ve din onunla iftihar eder. İslam'ın ve Müslümanların imdadına o koşar. Hükümdarların ve sultanların mutemedidir. Allah ömrünü uzun etsin, değerini yüceltsin, gönlünü ferahlatsın, sevabını kat kat versin. Ufukların büyükleri onu överler, en güzel huylar onda toplanmıştır. Kim onun inayeti gölgesinde bulunuyorsa günahı ibadet, düşmanı dost olur. Büyüklerin saraylarında kulların ve hizmetçilerin her birine bir vazife gösterilmiştir. Öyle ki eğer bunun ifasında biraz gevşeklik veya ihmal gösterirlerse mutlak söz işitirler, azarlanırlar. Böyle bir vazifeden ancak dervişler zümresi müstesnadır. Bunlara vacip olan şey de büyüklerin lütfuna şükretmek, onları iyilikle anmak ve kendilerine hayır dua etmektir. Böyle bir hizmetin kayıptan ifası huzurda yapılmasından daha iyidir. Zira beriki yapmacağa benzer. Oysaki öbürü tekellüften uzak ve kabul makamına yakındır. Günlerin anası senin gibi bir evlat doğurunca feleğin iki büklüm beli neşeden doğruldu. Cihanı yaratanın lütfeyleyip halkın işini bir kuluna vermesi hikmetin ta kendisidir. Böyle kullardan kim iyi bir namla yaşadıysa sonsuz bir devlet buldu. Çünkü ardından hayırla anmaları onun adını diri tutuyor. Erdemli kişiler seni ister övsünler, ister övmesinler. Gönül dinlendiren bir güzel yüzün düzgüncüye ihtiyacı yoktur. Huzura gidip gelmedeki kusurumuzdan dolayı ihtizar ve köşeye çekilmemizin sebebi. Büyük emirin huzuruna devam edemeyip köşeye çekilmek suretiyle vaki olan kusurum şundan dolayıdır. Bir gün Hint bilgeleri Büzürçmihr'in faziletleri hakkında konuşuyorlardı. Neticede söz söyleyişindeki yavaşlıktan, yani konuşurken çok duraklamasından ve sözünü bitirinceye kadar dinleyeni bir hayli bekletmesinden başka kusurunu bulamadılar. Büzürçmihr bunu işitti. Dedi ki, ne söyleyeyim diye düşünmek, niçin söyledim diye pişman olmaktan hayırlıdır.
Tecrübeli ihtiyar ve yetişkin sözcü önce düşünür, sonra söyler. Sen de düşünmeden söze girişme. İyi söyle, geç de söylesen zararı yoktur. Düşün, sesini ondan sonra çıkar ve kes dedirmeden önce sözünü kes. İnsan hayvandan konuşmakla üstündür ama doğru konuşmazsan hayvanlar senden üstün olurlar. Bana gelince, Allah nusretini aziz eylesin, hususuyla gönül erlerini toplayan ve derin bilginlere merkez olan büyük emirin belli başlı adamları karşısında söz söyleme yiğitliğine kalkışırsam, küstahlık etmiş ve azizin huzuruna değersiz bir şey getirmiş olurum. Oysa ki sarı boncuk cevahirciler pazarında bir arpa etmez, mum alevi güneşin karşısında ışık vermez, yüksek minare Elvent Dağı'nın eteğinde alçak görünür. Davacılıkla baş kaldıran kimseye her yandan düşman saldırır, sade ise azade bir düşkündür. Kimse bir düşkünle kavgaya gelmez, önce düşünmek, sonra söz, evvela temel, sonra duvar gelir. Ben nahilciyim fakat bostanda değil, güzelim lakin Kenan'da değil. Lokman Hekim'e bilgeliği kimden öğrendin diye sordular, körlerden dedi. Çünkü yeri görmeyince adım atmazlar. Horoz dövüşürken çevikse de tunç pençeli doğana nasıl saldırır? Fareyi tutarken kedi arslandır, kaplanla savaşınca fareye döner. Bununla beraber kulların ayıplarına göz yuman ve küçüklerin suçları üstünde durmayan büyüklerin müsamahalı ahlakına güvenerek bu kitaba nadir şeylerden, mesellerden, hikayelerden, şiirlerden ve geçmiş hükümdarların yaşayışlarından kısaltma yoluyla birkaç kelime topladık. Kıymetli ömrün birazını da ona sarf eyledik. Gülistan kitabının telifine sebep bu oldu. Başarı Allah'tandır. Bu kitaptaki tertip ve düzen, toprağımızın her zerresi bir yere dağıldıktan sonra dahi yıllarca kalacaktır. Maksadımız bizden nişan kalmasıdır. Çünkü dünya varlığında bir beka görmüyorum. Bir gün olur, belki bir gönül eri esirger de dervişler için bir dua eder. İyice düşündüm, kitabı tertipler, bölümlerini süslerken sözün dolgun olmasını uygun gördüm. Böylelikle bu sık dallı güzel bahçe, cennet gibi sekiz bölüme ayrılmış oldu ve okuyanlar usanmasınlar diye kısa yazıldı. Vaktimizin hoş geçtiği ve bu kitabı yazdığımız zamanlar hicretin altı yüz elli altıncı yılıydı. Dileğimiz öğüt vermekti, söyledik ve söylediklerimizi Allah'a ısmarlayıp çekildik.
Birinci Bölüm. Padişahların tabiatına dair. Padişahla esir. Bir padişahı işittim. Bir esirin öldürülmesini emretmişti. Zavallı esir ümitsizlik içinde kendi dilince padişaha sövüp saymaya, uygunsuz şeyler söylemeye başladı. Canından el çeken gönlünde ne varsa söyler demişler ya, İnsan yese düştü mü mağlup kedinin köpeğe saldırması gibi dilini uzatır. Zaruret vaktinde kaçma imkanı kalmayınca el keskin kılıcın ağzına yapışır. Padişah esirin ne söylediğini sordu. İyi kalpli vezirlerden biri, öfkelerini yenenler ve insanları affedenler diyor padişahım cevabını verdi. Hükümdar esire acıdı, onun kanını dökmekten vazgeçti. Ama ilk konuşana zıt giden bir vezir dedi ki, bizim gibi kimselere padişahın huzurunda sözün doğrusunu söylemekten gayrısı yakışmaz. İşte bu esir padişaha küfretti, uygunsuz laflar söyledi. Hükümdar bu söz üzerine yüzünü buruşturdu. Bana onun bu yalanı dedi, senin söylediğin şu gerçekten daha hoş gelmişti. Çünkü o yalan bir iyilik içindi. Halbuki bu gerçek kötülüğe dayanıyor. Nasıl ki bilgeler iyilik için söylenen yalan, fitne koparan doğrudan iyidir demişler. Her sözü padişaha geçen bir kimse iyilik dışında bir şey söylerse yazık olur. Feridun'un köşkündeki kemere şunlar yazılmıştı. Cihan kimseye kalmaz ey kardeş. Gönlünü yaradana bağla o kadar. Dünyanın mülküne dayanıp güvenme. O senin gibi nice kimseleri besleyip öldürdü. Temiz can göç yolunu tuttuktan sonra ha taht üzerinde ölmüşsün, ha toprak üstünde.